Oyun sesleri kanalına merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft FTB Continuum'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu video açınca arkada FPS olayını hallediyorum. Birkaç kere giriş yaptım da. Arkada uygulamalar falan açık, o yüzden şu an düşük FPS alıyoruz. Yani şunlar bizi bitiriyor. Şimdi ne yapacağız? Şurada gördüğünüz üzere göstereyim. Conveyor beltler yaptım bir miktar. Şimdi onlara girişeceğiz. Bunlar da artık hani parça parça yapıyorum, görün. Şunları anlatayım önce. 3, 4, 8 tane Iron Chest yaptım ve malzemelerimizi göstereyim. Yani Iron Chest'te yaptığımı biliyorsunuz zaten. Sadece yaptığımı söyledim size. Burası sadece madenden çıkarttığım kısım. Kendi aşağıda maden yaptığım kısım. Burası da hem kendi yaptığım maden hem de şuradaki elemanın çıkarttığı maden. Tamam, burası taşmış, ıvır zıvır. Burası her şey. Karıştırdım bunun ikisini. Üstündeki malzemeleri falan attım ve Digging Backpack'ten iki tane yaptım ve Mining Backpack yaptım şöyle. Daha uzun süre madene takılayım diye. Bu kadar. Şimdi şurada şöyle bir şey var. Bunu anlatmış mıyım bilmiyorum. Bu hiç içime sinmiyor. Şu an üşendiğim için burada kaldı. Buraya da iki tane yaptım. Burada yaptığım kobalt ve ardite'lar var. Burada biraz Molten Manyullyn var. Bunu da aktarayım. Ve kazmamız, Manyullyn kazma falan yapmıştık. Anlatmıştım büyük ihtimal, anlatmadıysam da. Boş verin, öyle çok uzatılacak bir şey yok zaten. Birkaç uğraşım var. Ondan sonra bunlar gidecek. Tamam. Bir saniye, geliyorum hemen. Şimdi evet. Yapmak istediğim şey <clears throat> öncelikle Conveyor Belt olaylarına geçmeden önce şu şekilde Industrial Hemp Seed yapmamız gerekiyor. Bunu yapabilmek için öncelikle bizim bir Carpenter oluşturmamız gerekiyor. Ben her şeyi yaptım. Şunlar zaten nasıl yapıldığını biliyorsunuz. Direkt Carpenter'ı yapacağım. Şunları bir çık. Direkt Carpenter'ı kullanmaya başlayacağız. Buna enerji gerekiyor. O yüzden hemen şuradan High Voltage Connector alıyorum ve High Voltage Wire Coil alıyorum. Bir bak, bir tane de burada varmış. Her neyse. Şimdi bunu geliyorum. Şuraya koyuyorum. Burada Carpenter'ımız varmış zaten. Biz boşuna yapmışız. Ben de diyorum ne eksik. Yaptığımı hatırlıyordum çünkü. Neyse, belki bir yerde lazım olur. Dursun. Şimdi Industrial Hemp Seed yapabilmek için şuradan tohum almamız gerekiyor. Düz tohum. Ben 9 tane alacağım. Şöyle yani 9'a 9'luk bir tarla sürüp oraya ekeceğim. Zaten hızlı yapar büyük ihtimal.
Nasıl yapılıyor bir de ona bakalım. Hepsi yazınca direkt şurada çıkar. Industrial hemp normal seed. Ha, şuraya koyacağız. Buraya koyacağız. Elektrik yok. Can't work diyor. Sebep ne istiyor mesela? Seed oil istiyorsun Carpenter'ın içine. Su istemiyorsun. Seed oil nasıl çıkartacağız? Squeezer yapıp içine seed çakacağız. Tamam. Bottle'ı da dolduruyoruz. İkisini de yapmamız gerekiyor. Bottle yapacaktım zaten. Tamam, bir de squeezer yapalım o zaman. Sturdy casing istiyor. Pardon. Bu da sturdy casing istiyor. Ben bronzla yapılıyor sturdy casing biliyorsunuz zaten. Ben bronzu biraz yaptım. Bronzu bu arada şu şekilde hemen size göstereyim. Neredesin kral? Buradasın. Bunu ben normalde direkt eriterek yapıyordum biliyorsunuz şu şekilde. 3 copper bitim. Ona gerek kalmadan şu şekilde bunu smelting diyerek bronz blend mesela bunu 3 copper ve bir tin parçasından 4 tane elde edebiliyorsunuz. Ben bundan 4 stack yaptım. Al artık. Heh. Burada var. Şimdi dursun, içine ellemeyeceğim. Şimdi şuradan ben iki tane yapayım şurada. Bu burada ola dursun. Su için ne gerekiyor? 6 tin, 2 cam. Mesela camımız var kastı. 2 cam, refined şey, demir, silver. Her yerde malzeme var bu arada. 6 tane tin alacağız. Şunu alayım. Şurada hemen squeezer'ımızı yapalım. Squeezer tamamdır. Bottler içinde ne gerekiyor? 4 tane cam, bir tane sturdy casing. Burada herhangi bir can mi koymam gerekiyor? Galiba öyle. Ben de en fazla olan ya da tek can olan şunu bir deneyelim bakalım. Yine iki tane cam alacağız. Bir deneyelim bakalım. İki tane daha cam lazımmış. Ve tamam oluyor, tamam. İyi, sıkıntı yok. Hop. Bu atılır da Düz boşken koyalım biz o zaman ya. Elimle şöyle yerleştirsem tamam. Boş can koyayım içine. Tin ver bana. 4 adet. Şöyle yapıyordu yanlış hatırlamıyorsam. R lan oğlum, E basıyormuş. Ha. Sanırım daha kolaymış. Tamam. Bu şekilde olur. Bu şekilde içeri attık. Bana bir daha ver. Biraz daha şuradan boş seedlerden alsak. Şunun yarısını al işte. Bir tane de can alayım ya. Lazım olacağını şimdi hatırladım. Burasını boş verin. Burasını sonra hallederiz biz. Yani orada biliyorsunuz Arc Furnace için malzemeler yapmıştık. O sonranın işi. Şimdi Carpenter değil lan. Bunları yan yana koyacağız. Şimdi içinden boşaltmamız gerekiyor, o ayrı. Şimdi buna nereden enerji verebiliriz en kolay? Direkt şuradan şu şekilde enerji vereceğiz. Önce squeeze'in içine şunları bir atalım. Buna bir enerji verelim şuradan. Tamam. Diye direkt şunu atsam içine atamıyorum. Bir bucket olunca 5-5 veriyor. Sıkıntı. Bunu yapmamıza gerek yokmuş ama bu başka bir şey için lazım olacak. O yüzden bu dursun. Onu şimdiden yaptım iyi oldu. Hatta direkt onun enerjisini de vereyim ben. Şöyle bağlayabiliyor muyuz? Yok. Burası çok dağıldı ya. Bu burada sıka dursun. Bir kovalık su. Ben alabildiğine bütün seedleri buraya atayım da. Şöyle 1,5 stack kadar. Tık tık. Bu burada bir kova sıkasın dursun. Ben o sırada başka işlerimizi yapalım. Şuradan bunu yersek ne oluyordu? Ha. Wither yiyorduk, doğru. Herhangi bir şey lazım olur diye ektim, duruyor işte. Şu şekilde toplayalım. Şimdilik yeter bize.
Hızlı yeniyor diye. Tamamen. Bayağı yavaş olacak anlaşılan. Bunun içine şunları bırakınca. Şimdi. Ha bu arada <laughs> şunu göstereyim. Ben burayı da temizledim. Şurasına sonra geçeceğim. Daha sağlam bir kazma yaptıktan sonra geçeceğim. Tamam. Şimdi hemp seed'i neden yapmaya çalışıyoruz? Bir ona geçelim. Şuraya direkt conveyor yazarsam daha açıklayıcı olur. Şimdi şunları yapmak plastik istediği için uğraşmak istemedim açıkçası. Bu yani aslında kolay ama latex processing unit falan diyor. Bir bakalım. Bir araştıralım. Ama yine conveyor beltlerden yapacağım. Çünkü conveyor beltleri kullanmayı istiyorum. Şu mesela işte. Buradaki latexleri dry rubber'a çevirmemiz gerekiyor. Dry rubber, yani tiny rubber yapmamız gerekiyor. Bunun için de latex processing unit gerekiyor. Yapılabilir. Yapılamaz, yapılamaz. Boş verin. Conveyor beltlerden. Şurada mesela şurada extracting conveyor belt var. Bunu yapmamız lazım. Ben şu parçalar zaten biliyorsunuz. Şu strip curtain'i yapmamız gerekiyor. Bunun için steel rod ve tool fabric gerekiyor. Bunu nereden biliyorsunuz? Nerede gösterdim bunu? Hiç göstermedim galiba. Aynen. Bunu hiç göstermedim. Bunu ortak serimizde oynuyorduk. Oradan biliyorum. Yani LKS'uyla. Bunu yapmak için bize Industrial Hemp Fiber lazım. Bunu yapmanın bir yolu yok. Bu bize şurada yapacağımız hemp'ten geliyor. Buna daha var. Silikon burada. Şurada yapacağımız hemplerden gelecek bize. Bunu yapacağız. Biz çünkü bu bize sandığın içinden eşya çekmemizi sağlayacak bunların içinden. Yani bunlar böyle mesela birbirine götürüyor. Bakın atıyorum şu an. Bak, oraya buraya. Gördünüz mü? Bozuldu. Ama bunları şu şekilde bakın tık koyamadım. Şuraya bakacak şekilde koyduğumuz zaman üstüne herhangi bir şey attığınız zaman bunları böyle götürüyor gördüğünüz gibi. Ama buna elle bir şey atmadan da bir şey alıp çıkartmamız lazım içeriden. Şöyle göstereyim. Ana olayımız bu olacak. Buraya bir şey koyduğumuz zaman dışını çıkartmıyor. Conveyor belt'i koyacağız. Bu içeriden alıp bunun üstüne çıkartacak. Ve bu çıkarttıklarımızı Onun sayesinde çıkarttıklarımızı şuradaki Dropping Conveyor Belt'ten altına Iron Trapdoor koyuyoruz sadece. Bu kadar basit. Bunun sayesinde buraya gelip şu hopper'a bırakacak. Tamam mı? Bu crusher bu şekilde aşağıya şeyi çıkartacak. İkiye katlayarak çıkartacak. Ve yine şu extract çünkü conveyor belt sayesinde buradan alacak ve fırınlarımıza dağıtacak. Planım bu yani. Tam otomatik bir sisteme çevireceğim. Ama işte bunun tam Tier 6 formu ne kadar bilmiyorum. Tier 6'ya çıkabilir miyiz? Onu da bilmiyorum. Ama işte şunu taşıyacağım oradan kesin. Bu büyük ihtimal burada durmaz. Çünkü burası çok küçük kalır. Bunu biraz şuraya taşırım. Bu büyüdükçe buradan malzeme çıkacak. Malzeme önce buraya gidecek. Sonra yani şimdi buradan çıkacak. İkiye katlanacak. İkiye katlanıp ısıtılacak. Isıtılıp malzeme sistemimize girecek gibi düşünebilirsiniz. Bir U çekeceğim şöyle. Bu bizim şimdilik şey olacak. Ne derler ona? Elle yapmalık olacak. Yani şuraya ayrı bir depolama sistemi yapacağım. Sonradan zaten biz şeye kasıyoruz şu an. <clears throat> Sesim gitti. <clears throat> Digital Style'den buraya Cyber Storage'e kasıyoruz. Buraya geleceğiz. Olay bundan ibaret. Tamam. Herhangi bir görev yapmam, mesela Metalium Exfocu'yu 2'ye geçmek istiyorum ben. Onun için Stronger yapmam lazım. Industry Blast ki bu da bize çok yarayacak. Titanium veriyor direkt. Onun için de burada bir alan açmamız gerekiyor. Bunu kesinlikle buradan kaldıracağım bu arada. Malzemelerim zaten aldı başına gitti. <clears throat> Bu kadar. Bakıyoruz. Çıkmamış o kadar stack'ten. Ben şunu halledip Industrial Hemp Seed'leri ekeyim, büyüteyim, çoğaltayım. Extractor'ları yapayım, şu dropper'ları yapayım. Geleyim. Evet, geri geldim. Şimdi elimdeki malzemelerine gördüğünüz üzere planlarda değişiklik oldu. Ne gibi bir değişiklik oldu? Industry Blast Furnace yapacağız. Şimdi normalde şu Industry şeyi falan yapmıştık. Ben buradan neye geçecektim? Ciddi misin ya? Öf. Buradan ben direkt bu iFab'den şöyle iFab beynim durdu. Ben bu iFab'den Power Upgrade yapacaktım. Ve RF Storage yapacaktım. Normal standart. Şimdi storage için sıkıntı yok. iFab Base falan bunlar kolay. Ama RF Storage için kullanabilmek için iFab'de Power Upgrade yapmamız için bize gerekli olan şuradan titanyum var. Bu titanyuma ulaşabilmek için de bizim Arc Furnace'ı veyahut da Industrial Blast Furnace yapmamız lazım. İşte Arc Furnace'ı yaptım ama multi-block belt olduğu için onu kullanmak istemiyorum. Normalde bu da multi-block belt ama bu ileride daha çok işimize yarayacak Arc Furnace'dan. Çünkü Arc Furnace'ı kullanmak biraz zor. Bunu burada mesela Titanium Dust istiyor bizden. Titanium Dust'a bakacağınız zaman Rulite istiyor. Yani Rulite'i nereden bulacağız bilmiyorum. O yüzden Small Pile of Titanium Dust yapmamız gerekiyor. Bu da Industrial Extractor'dan Bauxite geçirerek çıkartmak. O ileri seviye. Ben o yüzden Bauxite'leri bayağı topladım. Sağlam bir şekilde yani. 42 tane var. Sağlam değil de. En azından var yani. <laughs> Yok değil. Nerede gösterebilirim? Bauxite'leri yani hepsini çevirmedim. 19 tane burada var. Bir yerde vardı, 40 küsür tane daha vardı. Kesin kaybettim ya da yanlışlıkla onları yaptım ben. Büyük ihtimal şurada. Her neyse. Şu 64 tane Refined Iron Plate yaptım. Electronic Circuit yaptım. Advanced Electronic Circuit yaptım iki tane. Electronic Furnace yaptım. Carbon Plate, Advanced Plate yaptım. Bunları biliyorsunuz. Advanced şeyinde. Şimdi ben sadece direkt üretime geçeceğim. Industrial Blast Furnace için. Şimdi Industrial Blast Furnace'ın görevi şu şekilde hemen. Şurada. Stronger'da ve bu ikinciye geçmemi istiyorum bu arada. Bunun sonra hemen buna geçmeye çalışacağız. Industrial Blast Furnace 34 tane standart machine casing gerekiyor. Öncelikle Industrial Blast Furnace'ımızı yapalım. Bunun için bize 2 adet Electric Furnace var. Yaptım onu. Bir adet Advanced Machine Frame var. Onu şu an yaptım. Gördüğünüz gibi. Industrial Blast Furnace 2 tane Advanced Electronic Circuit istiyor ve 4 tane Copper Nickel Heating Coil istiyor. Bu da 4 copper 4 nikelden yapılıyor. Ben nikeli şuradan kızdırdım. Yap tanesinde 3 bize veriyor ama bize 4 tane lazım olduğu için 2 kere üreteceğiz. Şuraya şu şekil yerleştirirsem eğer bu bize bir müddet sonra verecektir. Kompresörü koydum bu arada, koymayı unutmuşuz. Bunlar burada duruyor. Seed oil'lar, bottle'lar. Burası çok karışık ya. Daha fazla hopper daha lazım şuraya. Şunu üret. Bana bir tane daha üretiyorsun hemen. Hemen. Aldım. Speed upgrade de varmış içinde. Üşendiğimden koymuşumdur ve iki tane verdik. 3 3 tamam. Doğru. Aa, benim matematiğim bitmiş. Industry Blast Furnace'ımızı bu şekilde elde ediyoruz. Ve bu kırıldığı zaman geri gelmiyor bu arada, bunu hammer'la almamız lazım. Ve standart machine casing'lerimize 34 tane lazım. 34 tane olduğu için 17 tane üretmemiz gerekiyor. Şunlardan var ama 17 tane basic machine frame gerek.
17 tane Basic Machine Frame çıkar mı bizden? 17 blok çıkacak mı ki? 7 burada çıktı. Bir tek burada yapmıştım ben ya. Ne ara harcadım ben onu? Ben bunun her birinin refinery ingot harcadığını bilmiyordum mesela. Bunun. Basic Machine Frame. Bunu da bir de orada geçirmemiz gerekecek. Tamam. Bunu bekleyeceğiz zaten. Yapılması benim için zor değil şu an. Burada otomatik su basılıyor. Burada yapıla dursun. Biz bir olanlarla hemen şu şekilde ben size bir oluşturayım. Ama buna tabii bir elden geçirmek lazım. Böyle anca bunu yaparız ya. Ben normalde bak o kadar hazırlandım bu. Yaptığım şeyler emin olun kolay kolay ama o kadar kısa süren şeyler değil. Ben bayağıdır uğraşıyorum. 1,5 saattir uğraşıyorum mesela. Bu bize box çıkartmıyor. Bize bunu da çözmemiz lazım. Bauxite. Bauxite. Titanium. Small pile of titanium diyeceğiz. Buradan box diyeceğiz. Buna basacağız. Tier 2'de çıkıyor. White Laser Lens'te çıkıyor. O yüzden bunu tier 2 yapacağız. Ben yani tier 2 yapmamız için şunlardan ekstra yapmamız gerekiyor. Ve bir de şunu tier 2 çevirmemiz gerekiyor. Onu şu Blast Furnace yaptıktan sonra konuşalım. Çünkü ben ona kafaya taktım şu an. Tamam. Şimdi ben olanlarla yapayım, yapmış olayım yani video önünde. Sizin gözünüzün önünde. Ben sonra pap 14 tane görevde de gözüküyor. Ben bunların hepsini yapacağım. Kurulum aşamasında görüşürüz. Evet, geldim. Sonunda yapabildim. Bu sırada Reinforced Iron Plate basıyordum. Bitmedi çünkü. Şimdi burada okuyacağım üzere bunun yapılmışı ortasına lav koyacağız ve 500 heat arttıracağını söylüyor. Tamam, bunu unuttuk. Çünkü bu eleman ısıyla çalışıyor. Aşağıdan ısı alıyor. Ve biz şu anda galiba 1400 küsürlerde bir sıcaklığa sahibiz. Şuradan bir tane ver. Lav almış olmam lazım yoksa direkt baka bastım. Şuradan da çekemiyorum. Lav nereden alacağım şimdi ben? Ben o kadar yol aşağı inmek istiyor muyum? Yoksa burada lavımız var mıydı? Var. Kim niye uğraştı o kadar aşağı gitmedi?
Şimdi bu ne yapacağız? Şuradan ortaya koyacağım desem. Şurayı şöyle açacağım önce. Bura böyle olacak. İki blok muydu? Önce bir alim görevi de. Heh. Tamam, bu nerede gözüküyordu? Tamam, bunları yapmam yeterli. Will show you the blueprints for the rest of the multi-block. You can make the multi-block. Tamam, anladım, anladım. Şimdi mesela bakın burada bilgi veriyor size. Isısız sabit combination of machine casing'lerdir diyor. Start 0 diyor. 0'la başlar diyor. Aynı standart machine casing'ler 40 ekler diyor. Aynı reinforced machine casing'ler 68 ekler diyor. Aynı advanced machine'ler 95 ekler diyor. Yani bizim şu ekleyeceği 40 ekleyecek yani 34 çarpı 4'tü 40'tan bilmem kaç olacak. Ortasına lav koyduğumuz için de 500 artacak. Yani aşağı yukarı 1900 civarı bir şey geliyor olması lazım. Kesin matematik yok. Buna da geçeceğiz bu arada. Ben şöyle bir çıkarsam aynen buna bir blok daha hak bu buna. Buna şuraya bir lav koyuyoruz. Ben şuraya bir koyacağım. Sonra bunu şu şekilde kapatıyoruz. Ortasına da bunu koyuyoruz. Tamam. Nasıl olduğuna şöyle bir bakalım. 3'e 3'lükmüş. 3'e 3'lük değil. Ben doğru yapmışım bakın. Arkasına yapılması gerekiyor. O yüzden bunu alıp şuraya yerleştireceğiz. Ve bunu oradan almak için de Smart Wrench'imizi alıyoruz. Toprakları çıkayım. Shift sağ klik, tamam. Şuraya koysam olur mu? Tamam. Bunu yanlış yaptık. Niye? Çünkü bunu bir üste koymamız lazımdı. Gidiyoruz işte. Ben bunu buraya koyacağım. 1867 gördüğünüz gibi ortaya sıcaklık koyduğumuz için, lav koyduğum için. Şimdi ben bir tane daha lav alacağım. Gideceğim bunu düzelteceğim. Bir tane daha lan nereye gidiyorum? Bir tane daha lav koyarsam eğer artıyorsa çok hoş olur. Ben oraya lav atmayı unutmam bu arada. Tamam, hallederiz.
Yine şöyle yukarı çıkalım. Mallık tuttu. Şimdi az korktum ne biliyorsunuz mu? Bunlar zor kurtuluyor. Ben şunu şöyle bir şuraya bir koyayım da. Bu kırdığımız zaman elimize Machine Frame olarak geliyor. Mükemmel. Bunu alabiliyor muyum? Alabiliyorum. Tamam. Hepten bittik o zaman. Ben şunu şuradan alayım. Bunu buraya yerleştireyim. Şunları kapatayım. Ben şundan iki tane daha yap geleyim. Tamamdır. Geldim. İki tane daha yaptım. Bir tanesiyle iki tane yapılıyor zaten. Şöyle bam ve bam. 1800 değişen bir şey olmadı. Olsun. Bu arada sıvı iletimin hızına bakmıştım. Bununla artık titanyumdur falandır şudur budur yapabiliyoruz. Şimdi ve bununla yapabildiğimiz için bizden isteyeceği şey tahmin edin nedir? Yani titanyumdur falandır isteyecek. Şimdi buna bir enerji vereyim. Küçük bir konuşmadan sonra hop. Veremedik. Neyse. Şunları yapmayacağım. Mesela laser core diyor ya. İki tane var zaten. Clear Resistance var. Bunu yapmayacağım. 32 tane istiyor. Bunlar yetmiyor. 16 tane falan da. Bunların sayısını arttıracağız. Böyle böyle yapacağız. Void Ore Miner Controller Tier 2 nasıl yapılıyormuş? Hemen onu gösterelim. Void Ore Miner Tier 2. Aynen şu şekilde Void Ore Miner Controller Tier 1'imizi yerleştiriyor. 4 tane titanyum plate istiyor. O yüzden titanyum yapacağız 2 tane. Dediğim işe girişeceğiz. Bu ne? Void, aynen. İkinci ve Reinforced Machine Casing istiyor bizden. Bir adet standart Machine Casing etrafına iki adet yanlarına Machine Casing etmez standart elektronik circuit pardon. Bütün diller birbirine girdi benim. Ve Steel Plate. Steel Plate bunun en kolay gördüğünüz üzere. Titanium Plate'i de biliyorsunuz hani önce titanyum yapacağız. Titanyum yapabilmek için titanyum dust elde edeceğiz. Titanyum dust elde edebilmek için de nerede? Box nerede?
İşte bauxite elde edeceğiz. Small of Pilot titanium elde edebilmek için. Bauxite falan filan, Industrial Electrolyzer istiyor falan filan, interminal. O yüzden bendeki umarım yeter. Hemen bir de hızlıca bauxitlerimizin sayısını kontrol edelim. Hani bir stack bauxitimiz burada var. 19 tane burada var. Bunu toza çevireceğiz. İkiye katlayacağız. Şuradakini aldıysam orada da vardı biraz. Almamışım umarım. Çünkü daha fazla olması. Aynen 2 stack ya da 2,5 stack var. Tamam. Bize yeteri kadar bauxitten titanyum elde edeceğimizi düşünüyorum ama titanyumu ısıtabilmemiz gerekiyor. Titanyum. Bunu Arc Furnace'ta mı ısıtacağız? Buna değil ya. Şurada mıydı? Hah, burada. Bunu Arc Furnace'da ısıtmamız gerekiyor. Gayet da Industry Blast Furnace'da 1500 heat yetiyor. Tamam. Şuna yapmamıza gerek yok. Direkt 4 tanesini atarsam direkt pişiyor. Ama bu bildiğiniz gibi çok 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 yavaş. Bu hangi moddu? Tek Ribbon. Şuradaki hızları falan buna overclock upgrade falan atarım. Ama yani tamam. Diğer bölümde görüşmek üzere. Diğer bölümde titanyum kasıyoruz. Ve bunu tehlikeye çıkartıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.